Adobe'nin yakın zamanda Photoshop ve Camera Raw'da duyurduğu yeni maskeleme araçlarının her iki uygulamada da farklı çalıştığını biliyor muydunuz? Arthenos YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bundan önceki videomuzda Adobe'nin akıllı maskeleme araçlarından Select Sky adımından bahsetmiştik. Bu videomuzun konusu Select Subject aracı. Camera Raw ve Photoshop'ta bu aracın nasıl çalıştığını birlikte test edeceğiz. Videonun sonunda bakalım siz de maskeleme için Photoshop tek başına yeterli diyebilecek misiniz? Hem de katmanlarla çalışmanın avantajını yitirmeden. Haydi o zaman zaman kaybetmeden başlayalım. Önce üzerinde çalışacağımız ham dosyayı Photoshop'ta açalım. Bu fotoğraftaki kişiyi ve hikayesini linkini aşağıda verdiğim ve sitemizde yayınladığımız yazımı okuyan dostlarımız hatırlayacaklardır. Şimdi Photoshop'ta hiçbir işlem yapmadan bu RAW dosyayı Camera Raw'da açalım. Biliyorsunuz bunu yapmanın iki yöntemi var. İsterseniz menüden Filter kısmına gidip buradan Camera Raw Filter seçeneğini tıklayarak veya Shift Control A kısa yolunu kullanarak bunu yapabiliyoruz. Her ikisi de bizi Adobe Camera Raw penceresine götürecektir. Ben kısa yolu tercih edenlerdenim. Camera Raw yeni sürümlerini kullanan dostlarımız biliyorlardır. Ekranın sağına şunun gibi bir ikon eklendi. Bu ikon yeni sürümlerle gelen masking, yani yeni maskeleme sistemi ikonu. Bu ikona basıyoruz. Ekrana yeni maskeleme araçları penceresi gelecektir. Bu videomuzda Select Subject yani konu seç ile çalışacağız. Gelecek videolarımızda diğer seçim araçları da yer alacak. Select Subject genellikle portre çalışmaları için ideal bir araç. Bu araç hayvan seçiminde de oldukça başarılı çalışıyor. Akıllı algoritma sahnede belirgin bir konu için tarama yapıyor ve uygun bulduğu konuyu seçiyor. İşlem bittiğinde pek bir şey anlaşılmıyormuş gibi değil mi? Show Overlay kutucuğunu işaretleyelim. Bakalım neler oluyor. Maskemizi daha belirgin hale getirmek için farklı bir renge boyayalım. Biliyorsunuz ben genellikle turuncu rengi tercih ediyorum. Siz dilediğiniz rengi seçebilirsiniz. Opacity'yi maksimuma getirelim. Gördüğünüz gibi yalnızca bir tuşa dokunarak konumuzun neredeyse tamamını seçmiş olduk. Neden neredeyse tamamını dedim? Maskemize daha yakından bakınca modelin saçlarının bazı kısımlarının seçimde yer almadığını görüyoruz. Bu konuyu şimdilik aklımızda tutalım ve biz işlemimize devam edelim. Fotoğrafı bu şekilde Photoshop'a aktarırsam yalnızca turuncu ile boyanmış kısımlarında işlem yapabileceğim. Bazı durumlar için sahnemizdeki konuyu değil de konu dışındaki yer alan her şeyi seçmek isteyebiliriz. Bunu yapmak çok basit. Onu da biliyorsunuz. X tuşuna basıyoruz, maskemizin tersini alıyoruz, o kadar. Artık konumuz dışında kalan turuncu alan seçilmiş durumda. Tekrar X'e basarak işlemimizi geri alabiliriz. Aşağıdaki kaydırıcılar ile maskemiz üzerinde dilediğimiz değişiklikleri yapabiliriz. Bunu Photoshop'ta bu kolaylıkla yapmak biliyorsunuz mümkün değil. Photoshop'ta bunları yapmak için ayar katmanlarını kullanmamız gerekiyor. Bu ekrandan ayrılmadan önce görselimizin sayfa çıktısını alalım ve masa üstüne kopyalayalım. O şöyle kenarda bir dursun. Devam edelim ve görselimizde herhangi bir işlem yapmadan onu Photoshop'ta açalım.
Az önce masa üstüne kopyaladığımız ekranı burada ayrı bir katmana yapıştıralım ve adını Camera Raw Maske olarak değiştirelim. Şimdi Background katmanının seçili olduğundan emin olalım ve menüden Select Subject aracını seçelim. Az önce Camera Raw penceresinde yaptığımız işlemin aynısını yaptık, öyle değil mi? Eğer her ikisi de aynı teknolojiyi kullanıyorsa, ki böyle düşünmemek için bir nedenimiz yok, bu durumda her iki maske de aynı sonucu vermeli. Bunu daha iyi anlamak için katman üzerindeyken Solid Color seçelim ve yine turuncu rengimizi tanımlayalım. Katmanımızın adını konu seçimi olarak değiştirelim. Şimdi Camera Raw maske ile Photoshop maskesini karşılaştıralım. Biraz daha yakınlaşalım. İlginç. Photoshop'un saç kıllarındaki bazı detayları daha başarılı yakaladığını görüyoruz, değil mi? Camera Raw ise tam olarak öyle değil. Bu tespitimiz de şöyle bir kenarda dursun. Photoshop'ta özneyi seçmenin bir başka yolu da Object Selection Tool kullanmak. Yeni sürümlerde bir dikdörtgen içerisinde gösterilen Object Selection aracı geldi. Bu aracı seçiyoruz, objemizi kapsayacak şekilde çerçeve içine alıyoruz ve gerisini Photoshop'a bırakıyoruz. Seçilen bu alanı da turuncuya boyayalım ve katmanı nesne seçimi olarak adlandıralım. Dikkat ettiyseniz bir dakika önce Subject Selection yani konu seçme diyorduk. Şimdi Object Selection yani nesne seçme demeye başladık. Konu ve nesne. Photoshop bunlar için farklı algoritmalar mı kullanıyor? Nedir aralarındaki fark? Camera Raw bunlardan hangisini kullanıyor? Konu seçimini mi, nesne seçimini mi? Bu soruların cevabını bulmak için şimdi hepsine yaklaşarak teker teker inceleyelim. Konu seçim yani Select Subject aracının nesne seçim yani Select Object aracından biraz daha iyi çalıştığını görüyoruz. Bunun yanında Adobe Camera Raw'un Select Subject yani konu seçimi Photoshop'un nesne seçiminden yani Object Selection'dan biraz daha iyi çalışıyor. Oysa ki test ortamımızda değişen hiçbir şey yok. Aynı bilgisayar üzerinde, aynı uygulamada ve aynı RAW dosya üzerinde çalışıyoruz. Buraya kadar yaptığımız denemelerden anlıyoruz ki Photoshop'taki konu seçim aracı nesne seçim aracından farklı çalışıyor. Bunun nedenleri konusunda sizin bir yorumunuz var mı? Varsa yorumlar kısmından bizimle paylaşır mısınız? Bir sonraki videomuz diğer maskeleme araçları hakkında olacak. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.